Günümüzde saç dökülmeleri artık yaş fark etmeksizin birçok insanın problemi haline gelmiştir. Bunun başlıca sebepleri genetik faktörler, hormonal sebepler, vitamin ve mineral eksikliği, sinir, stres, depresyon. Bu tür durumlar saç dökülmelerini olumsuz yönde etkilemektedir. Bu yüzden saç dökülmelerini engellemek ve saç dökülmelerini azaltıp var olan saçın kalın hale, güçlü hale gelebilmesini ve görünümün daha iyi bir hale kavuşmasını sağlamak amaçlı dermvitamin uygulaması yapıyoruz. Çünkü saçlar kuru bir yapıya sahip danışanımızda ve kuru yapıya sahip olduğu için dipten hücre yenilemesini, yani saçın biraz daha yağlı bir hale gelebilmesini sağlayacağımız dermvitamin uygulamasını mikro iğneleme yöntemiyle yapıyoruz. Kuru bir saç yapısı olduğu için kuru saç yapısına uygun ürünlerle, serumlarla çalışıyoruz. Eğer ki yağlı saç yapısına sahip olsaydı ona uygun serumlarla çalışacaktık. Mikro iğneleme yöntemi dayanılmayacak bir acı söz konusu değildir. Minik on ikilik iğnelerle çalışılır. Kullanılan ürünün de bir alt tabakaya inmesini sağlar. Bu sayede deride hücre yenileme ve güçlenme söz konusu olur. Hücre yenileme de dökülen saçların geri sağlıklı bir şekilde gelmesini sağlar. Saç dökülmesi problemi ile başa çıkamayan kişiler kesinlikle etraftan duyduğu herhangi bir işlemi yaptırmamalı. Örneğin saç kuru bir saç yapısına, deri de kuru bir deriye sahipse buraya yanlış bir ürün kullanımıyla iyi hale getireceğim derken daha kötü bir hale getirebilir.
İlk seansta da etki vermeye başlayan bu işlem ortalama kişinin dökülme problemine göre değişiklik gösterirken genel öneri olarak da altı seans uygulanması tavsiye edilir. Bir de fotoğraf alırsan çok güzel olacak.